Merhaba karavan severler. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, karavanın camlarını çıkarttık. Tabii biraz zor oldu. Aslında e, zor görünüyor. İşin içine girince ama ben bunu sökeceğim dediğin zaman söküyorsun bir şekilde. E, çok e, değişik şekiller denedik. Telle denedik ilk önce. Tel kopuyordu. Yani artık bu işin uzmanları e, belki farklı telle mi yapıyordu, farklı sistemle mi yapıyor bilmiyorum. Benim telim koptu. Birkaç sefer denedim. Ee, onun için telin dışında ne yapabilirim dedim. Baktım, araştırdım. Maket bıçağıyla sökülüyor. Ee, benim için en kolayı maket bıçağı oldu. Maket bıçağını çıkartacağım camın kenarından iyicene sıyırdığım zaman, bir de onun çaprazından silikonunu sıyırdığım zaman, daha sonra maket bıçağını biraz ileri ittiğin zaman camın altına giriyor. Cam e, bağımsız oluyor o zaman, kopuyor. O şekilde etrafını dönünce cam çıkmış oluyor. Camları sonuçta çıkarttık. İlk önce zormuş gibi görünüyor ama işin içine girince, başlayınca bitiyor yani. Saç aldık, profil aldık. Kullanmayacağımız yerleri kapatacağız. Kapattık yani. Arka kapının altını bagaj olarak ayarladım. Ona bir de kapak yapacağım. Camı sökmek için sanayiye gittim. Adamlardan dedim bir teknik alayım, bir bilgi alayım. Gittim sordum arkadaşlara. Yok dedi, onu dedi sen sökemezsin dedi. Kır dedi. Olmaz dediler. Ben şansımı denedim ve söküldüler yani, sıkıntı yoktur. Karavan benim için bir amaç değil, araç olacaktır. Yani her şey çok güzel olsun diye bir düşüncem yoktur. Tabii benim hayatımı kolaylaştırsın. Benim için o yeterli. Daha önce sekiz yıl çadır kampı yapmıştım. O zorlukları biliyorum. Çadırı kur, mutfağa getir, yatağa götür, onu şişir, bunu şişir. Her halükarda bu karavan benim için çok güzel bir araç olacak. Benim amacım doğayı gezmek, illeri gezmek, dünyayı gezmek. Şimdi sac olayını bitiriyorum. Buna macun çekeceğim. Sonra astar bir boyası atacağım. Bunları ben kendim yapacağım. Boyasını usta dedi getir bir ara yaparız dedi. Onunla anlaşırsak o yapar. Bugün bir sürpriz yapacağım. Ben yol arkadaşımı tanıtacağım size. Karavanla beraber gezeceğiz herhalde. Ares gel oğlum. Gel. Gel buraya gel. Gel. Ares bu benim. <laughs> Ares. Ares. Otur oğlum. Otur. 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 Hadi. Ares. Karavanla Ares'le beraber gezeceğiz. Bu benim yol arkadaşım.
Gayet güzel gidiyor ya.
Evet, karavanımızın sacını, profillerini almaya gidiyoruz. İnşallah camları kapatacağız.
Heh, gördün mü bak?
Yok yok ben.